Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle otomatik otomatik ok fırlatıcı yapıyoruz. Şu anda el, istediğiniz bloklarla yapabilirsiniz. Ben elmas blokla yapmak istiyorum. Sonra redstone meşalesini böyle koyuyorsunuz. Bu arada kanala abone olup ve like atmayı un- unutmuyorsunuz. Evet, böyle koyuyoruz. Şu anda ben ilk atılışım atılışım bu video. İlk defa video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ay, yanlış yaptım. Bunu bu burada bir tane boşluk bırakacaksınız. Buraya koyacaksınız. Sonra redstone tozlarını koyuyorsunuz. Sonra ortaya ben böyle bir şalter koymak istiyorum. Sonra şalteri dur durduruyorum. Sonra yanıma ok, oklar alıyorum. Sonra bu okları yerleştireceğiz. Sonra da atacak. Çok iyi bir video olacak. Sizi de çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Umarım kanala ab- abone olmuşsunuzdur. Evet, şimdi çalıştırıyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz atıyor. İşte bu. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalın sağ, sağına ve sol, soluna abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.